Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte markete gidiyoruz. Aslında ben markete gidiyorum. Ama işte çekeyim dedim bari. Video yoktu, video olsun dedim. Heh, şöyle devam edelim. Bizimkiler de orada. Dur. Arkadaşlar onlara söylemeyeceğim videoda olduğumu. S A ne yapıyorsunuz ahali? Yiğit ne yapıyorsun? Amin. Lan nereye gidiyorsunuz? Ben gideceğim zaten. Kaçıyorlar arkadaşlar. Niye kaçıyorlar bilmiyorum. Neyse ben yoluma gideyim. Efendim. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlarda da belirtin yani, deyin bir şey, bir şey videosu çek. Bana öneride bulunun. Aman nefesim sıkıştı. Arkadaşlar bizim de çok yukarıda be şey bak market. İnsanlar var, ben aşağı indireyim biraz. Şu demir kapıda az yaşanmışlıklarımız yok ya. Teşekkürler Allah. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar Ramazan bayramınız mübarek olsun bu arada. Oruç nasıl gidiyor? Umarım iyi gidiyordur. Of. İnşallah rot orada değildir arkadaşlar. İnsanlar var. Rot yok galiba. Evet yok. Orada da bir köpek havlıyor. Arkadaşlar. Heh, ne diyordum? Heh, Ramazan bayramınız mübarek olsun yine diyeyim. Oruç inşallah iyi geçiyordur. Korona döneminde dışarı çıkmayın arkadaşlar. Bakın birbirinize misafirliğe gitmeyin. Gerçekten bu ciddi bir iş yani. Korona ciddi çünkü. Daha dün yani en yakın arkadaşlarımdan biri oldu. Ben çok üzüldüm. Şahsen. Şu yoldan bir geçelim.
Of. Yanımda bugün normal dışarı çıkacaktım. Annem dedi oğlum çok korona var, çıkma dışarı dedi. Ben de tamam anne dedim. Oo, bayağı tırın sesi geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok ses geliyor ve köpek var.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Allah kahretmesin. Ben geçeyim de. Şöyle geçeyim. Aman araba. Geçelim geçelim geçelim. Oh. Hadi be, köpek gitse. Aman bana döndü zannettim arkadaşlar. Of. Birazdan da videoyu bitireyim. Arkadaşlar orada üç tane köpek var. Ben şimdi naneyi yedim, ne yapacağım? Allah kahretmesin, bu da geliyor. Nereden geçelim? Karşıya geçemiyorum. Orada köpek var. Esselam. Arkadaşlar benim selamı okuyun. Ben buraya gidemem, haberiniz olsun yani. Anneme derim market vardı diye. Aa bir dakika lan, benim kafam karıştı. A yüz bir o taraftaydı. Ben ne diyorum, oraya gidemiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Beyin kalmadı ki. Kafa kalmadı kafa. Burada da köpekler var. Ben yavaştan bir karşıya geçeyim. Şurada yatıyor hatta ileride. Of. Şöyle gidebilirsem var ya efsane olacak. Kolay gelsin abi. Arkadaşlar abi boya yapıyordu da. O yüzden kolay gelsin dedim. Hmm.
Gelin bakalım. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. A yüz bire gireceğim. İçeride çektirmezler büyük ihtimalle. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Of. Yoğurt için bu, bu kadar yol kat ettim ya. Sadece bir yoğurt için. Başka bir şey için değil yani. Arkadaşlar şimdi şu yukarıdan halk ekmeğe uğrayacağım. Starlight. Evet arkadaşlar. Pide alacağım. Sonra şey alacağım. Ekmek alacağım. Bayağı bir şeyler alacağım yani. Uy. Öldüm öldüm.
Ay limit diyorum, bir şey diyorum valla.
Arkadaşlar ben küçükken şu kursta okumuştum bakın. Şu aşağıda. Şöyle yapayım da. Gördünüz mü bilmiyorum ama o kurstu işte. beş yaşında falan, dört yaşındaydım hatta. İlk arkadaşımı orada bulmuştum. Hoppa. Tamam. Durduruyorum videoyu. Arkadaşlar ellerim kollarım doldu. Videoyu çekmem zorlaşıyor şu an. Ben bence bir kapanış yapayım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.